Patrick'in bizim okulumuzda okuması çok havalı.
O gerçekten havalı.
Ama Diana'nın kuzeni olması çok kötü ve annesi de sert biri.
Merhaba arkadaşlar. Ne haber Patrick?
Buraya gel.
Tabii ki.
Patrick, sana söyledim. on G sınıfıyla arkadaş olmamalısın. Sana söyledim Chloe teyze. Patrick bu on G sınıfıyla arkadaş olmamalı. Onlar kötü bir çete. Duydun mu? Ne? Kötü çete kimmiş?
Aslında biz çok havalıyız ve Patrick de bizim arkadaşımız.
Patrick, bunu sana son kez söyleyeceğim. Bu on G sınıfıyla arkadaş olmamalısın. Sen iyi bir çocuksun, beni dinle. Onlar seni kötü yöne çekecek.
Tamam.
Bu doğru Chloe teyze. Söylediğim gibi Patrick hemen kötü çeteyle iletişimini kesmeli. Evet, anladın mı Patrick?
Evet anne, anladım.
Diana'nın elini tut ve sınıfına git.
Yeter artık, Patrick'le arkadaşlık etmeyeceğiz.
Evet, sınıfımıza gidelim. Bizim Patrick'e ihtiyacımız yok.
Diana onunla ilgilenebilir.
Evet. Diana, neden her şeyi anneme söyledin?
Patrick, çünkü kötü çete seni olumsuz etkiliyor.
Ama şimdi bana gülecekler.
Patrick, sakin ol. Kimse sana gülmeyecek. Ben sınıfa gidiyorum. Sen de git ve ders çalış.
Tamam kuzen.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Merhaba.
Yine mi okula Patrick'le birlikte geldin? Patrick ve kötü çeteden çok sıkıldım.
Arkadaşlar hadi ama. Aslında Chloe teyze Patrick'in on G ile arkadaş olmasını yasakladı.
Vay canına.
Diana söylesene neler oldu?
Arkadaşlar sakin olun, farklı bir şey olmadı. Chloe teyze okula geldi ve Patrick'e artık on G'deki kötü çeteyle arkadaş olmamasını söyledi. Umarım artık Patrick hava atmayı bırakır.
Hey Patrick, annenin sözünü dinleyecek misin? Neden bizimle konuşmuyorsun?
Görmüyor musun? Şu an meşgul, matematik çalışıyor.
Patrick, annen sana bizim kötü olduğumuzu mu söyledi?
Beni yalnız bırakın. Ben artık sizin arkadaşınız değilim.
Patrick, her şey anlaşıldı. Yerimden kalk.
Ben nerede istersem orada otururum.
Hayır, burası benim sıram.
Patrick yerinde olsam o kadar ukala davranmazdım. Sizden bıktım.
Böylesi daha iyi.
Yana ona dokunma. Annesine anlatabilir.
Ya da Diana'ya. Ben okula gelmesem daha iyi olurdu.
Haklısın Patrick.
Patrick, başka kıyafetin yok mu? Yoksa okula sürekli aynı pijamayla mı geleceksin?
Beni yalnız bırak.
Patrick.
Patrick!
Patrick geliyor musun? Çekilin.
Diana!
Ne istiyorsun? Ben kantine gidiyorum.
Diana geliyor musun? Acele et yoksa on G en lezzetli şeyleri bitirecek.
Kızlar geliyorum. Bana bir panna cotta tatlısı ve sıcak çikolata alın. Patrick acele et. Ne istiyorsan söyle.
Diana, yardımına ihtiyacım var.
Patrick ne yardımı? Bırak da kantine gideyim. Ondan sonra ne istiyorsan söylersin.
Hayır Diana, o zaman çok geç olur.
Tamam Patrick. Ne istiyorsan söyle.
Beni havalı yapacağına söz vermiştin, öyle değil mi?
Evet söz verdim. Neden? Sen on G ile arkadaş oldun. Onlar havalılar ve sen de artık havalısın.
Ben artık onlarla arkadaş değilim. Bana gülüyorlar.
Patrick sana nasıl yardım edebilirim? on G ile konuşup onlara seni üzmemelerini mi söyleyeyim?
Hayır, havalı olmak istiyorum. Benden korkmaları lazım.
Gerçekten mi Patrick? Bu kolay değil biliyorsun değil mi?
Bana bunu yapamazsın. Anneme ve arkadaşlarıma anlatacağım.
Tamam Patrick. Diana bu da ne? Daha kantine bile gelmedik ama sen bize mesaj atıp duruyorsun.
on G bütün lezzetli yiyecekleri bitirecek.
Diana ne oldu? Diana, Patrick'le ciddi bir şey konuşabilir miyim?
Hayır arkadaşlar, kimseyle konuşmamalısınız. Acil bir durum var. Hadi gidelim. Ne?
Nastya duydun mu? Hadi sınıfa gidelim.
Arkadaşlar yardımınıza ihtiyacım var. Patrick'i havalı birine dönüştürmemiz gerekiyor. Diana, annesi buna ne diyecek?
Diana eğer Chloe teyze bunu öğrenirse seni öldürür.
Evet, Patrick de aynı şekilde. Hiçbir şey olmayacak. Annemden korkmuyorum. Havalı olmak istiyorum.
Dinleyin arkadaşlar. Patrick'e yardım etmemiz lazım. Yoksa Chloe teyzeye evinde beni ziyaret ettiğinizi söyleyecek.
Diana, bunun doğru bir seçim olduğuna emin misin? Diana, sana bunu yapmamanı öneriyorum.
Diana risk alma. Daha sonra pişman olursun. Arkadaşlar anlamıyorsunuz. Patrick'i havalı birine dönüştürmemiz ve on G'ye göstermemiz lazım.
Evet, benden korkmaları lazım.
Bence de Patrick'i havalı birine dönüştürmeliyiz.
Hadi yapalım.
Saç modelini değiştirmeliyiz.
Kesinlikle. Saç jölesi getireceğim. Başka ne yapabiliriz? Birkaç dövme, hızma, deri bir ceket,
Deri bir ceket. Ve kapşonlu.
eşofman üstü.
Ne bekliyorsunuz? Yapsanıza. Ben dövme yapacağım. Ben de hızma yapacağım. Ben on birinci sınıftaki çocuklardan bir deri ceket ödünç alacağım.
Diana işte getirdim. Şimdi hemen ona bir saç modeli yapalım. Tamam, onu bana ver.
Kızlar, havalı bir saç modelim olması lazım.
Patrick merak etme, havalı olacaksın. Yukarı, yukarı. Dur biraz. Saçlarını kabartalım. Böyle çok daha güzel olacak.
İşte oldu.
Saçların gayet güzel.
Diana bunu buldum.
Aferin sana Cici. Biz de saç modelini bitiriyoruz.
Dövmeler. Hızma. Çok havalı olacağım.
Patrick hareket etme.
Çok havalı bir deri ceket. on bir B sınıfındakilerin dolabında buldum.
Aferin sana Artem. Onu buraya getir. Çok havalı. Bütün kantin bize kalmıştı.
dokuz A sınıfı hiçbir zaman kantine gelmese çok daha iyi olur.
Sessiz olun. Duydunuz mu? Sınıfta bir gürültü var. Hadi gidip bakalım. Patrick, çok etkileyici oldun.
Cici, neredeyse aşık olacağım.
Patrick bu şekilde havalı olabilir mi?
Kızlar, fazla zamanımız yok. Hadi acele edelim.
Vay canına, duydunuz mu?
Evet.
O sadece pijama giyer.
Ne yaptıklarına bir bakmamız lazım. Onge, kapıyı diğer taraftan kapatın.
Evet, biz Patrick'i değiştiriyoruz. Onu tanıyamayacaksınız. Hiçbir şey Patrick'e yardımcı olamaz.
Süt çocuğu.
O sadece pijama giyer. Dinle on G. Patrick'i gördüğünüz zaman bu okuldan kaçacaksınız. Evet, Patrick çok havalı olacaksın.
Ondan korkmalısınız. Patrick galiba sana aşık oldu.
Nasya.
Her şey anlaşıldı.
Her şey anlaşıldı.
Vay canına.
Vay canına.
Ne düşünüyorsunuz?
Harika.
Harika. Harika.
Harika.
Harika.
Harika.
Diana, bu ne olacak?
Cici, ne demek istiyorsun?
Bunu Tamam.
Atabilirsin.
Patrick gerçekten çok havalı bir erkek oldun.
Evet, ben de senin gibi olmak çok havalı bir kuzenim var.
Diana istiyorum. Gerçekten havalı biri gibi mi görünüyorum?
Evet, ayrıca çok yakışıklısın.
Çok havalı oldun. Evet, gerçekten yakışıklı ve etkileyici görünüyorsun.
Harika.
Motosikletçi gibi oldun.
Seni
Kıskanıyorum. Bir telefona da ihtiyacım var.
Ama bu altın rengi. Diana.
Diana!
Diana nasıl kullanılacağını anlatır mısın?
Bak, çok kolay. Tuş kilidini açacaksın. İşte burada fener var. Farklı fotoğraflar ve numaralar da var. Anladın mı?
Evet anladım. Şimdi nasıl görünüyorum?
Havalı.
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 Patrick sınıfına git, ders başlamak üzere.
Tamam gidiyorum.
Nastya, Nastya, Patrick'i gördün mü?
Evet, bizim erkekler onun yanında hiçbir şey.
Bence de.
Artem, Patrick'in nasıl değiştiğini gördün mü?
Evet Kosya, gerçekten okuldaki en havalı o.
Dayan.
Eğer Patrick gibi olsam beni sever miydin?
Dima, asla Patrick gibi olamazsın.
dokuz A'daki öğrenciler çok saflar.
Evet, Patrick havalı biri olsun istiyorlar.
Ona başka bir pijama giydirmiş olmalılar.
Hey fareler, beni mi bekliyorsunuz? Vay canına, bu bir motosikletçi mi?
Patrick, sen misin?
Marusya, gördün mü? Patrick, hadi gel ve benim yanıma otur.
Yana, sana ihtiyacım var.
Gördün mü Yana? Patrick benim yanıma oturdu. O beni seçti.
Marusya rüyanda görürsün. Seninle çift değiliz.
Marusya duydun mu? Patrick okuldan sonra ne yapacaksın? Sinemaya gidelim mi?
Hayır, sinema yeterince iyi değil. Bence motosiklet kullanalım. Erkek kardeşimin motoru var.
Beni yalnız bırakın. Benim için yeterince ilginç değilsiniz.
Duydunuz
Mu kızlar? Ben okuldan sonra Patrick'le spor salonuna gideceğim. Hey, spor salonuna gitmeme gerek yok. Ben zaten havalıyım.
Vay canına. Harika bir sınıf arkadaşımız oldu.
İyi ki Diana'nın böyle havalı bir kuzeni var. Patrick, neredesin? Annen geldi. on G, Patrick nerede? Benim oğluma ne yaptınız böyle?
Chloe teyze, biz Patrick'e hiçbir şey yapmadık.
Bu bizim hatamız değil.
İşte Patrick burada. Ne? Patrick. Patrick oğlum.
Anne görmüyor musun? Meşgulüm.
Ne? Patrick pijamaların nerede? Bu ceketi nereden buldun? Burnunda ve kulaklarındakiler de ne?
Anne ben havalı oldum.
Evet, Patrick çok havalı.
on G, Patrick'i sizinle bırakmamam lazımdı. Bedelini ödeyeceksiniz.
Chloe teyze yapma. Bu bizim hatamız değil. Diana ve dokuz A onu değiştirdi.
Evet, biz ona bunu yapmamasını söyledik.
Patrick'i bozdular.
Diana mı? Patrick hadi gidelim.
Anne ben meşgulüm.
Diana.
Sessiz ol, arıyorum.
Diana. Benim Patrick'ime ne yaptın böyle? Chloe teyze ben yapmadım. Patrick böyle biri olmak istedi.
Evet, Diana onu yapmaması için ikna etmeye çalıştı.
Bu şekilde olmayı kendisi istedi. O istedi.
Evet dedi.
Chloe teyze, Patrick pijamayı çıkarınca böyle daha hoş oldu.
Artık o bu okuldaki en havalı erkek.
Havalı mı? Diana başın çok büyük belada. Patrick'in pijamaları nerede?
Cici. Çöp kutusunda.
Çöp kutusunda mı? Beni dinle Diana. Yarından itibaren sen ve Patrick birlikte pijama giyeceksiniz. Güzel hayatınız tamamen sona erdi.
Ne?
Pijama mı? Olmaz. Giyeceksin. Telefonunu bana ver. Telefonumu sana asla vermem. Vereceksin. Çabuk onu ver.
Diana'nın başı belada.
Onun için çok üzgünüm. Arkadaşlar beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi Chloe teyzeyle ilgileneceğim. Ama okula pijama giyip telefonum olmadan gitmek istemiyorum. Görüşmek üzere. Diana seni daha ne kadar bekleyeceğim? Patrick hadi eve gidelim.
No one ever sees me, sees me. I'm losing every battle. No one ever sees me, sees me. I'm losing every battle. No one ever sees me, sees me. I'm losing every battle. Can somebody save me, save me? I'm losing every battle.